Babaya kocaman bir alkış. Bir de öpücük alayım babaya. Bugün pazar değil mi kızım?
Pazar.
Bugün ne Simay? Pazar. Ne Miray bugün günlerden?
Pazar.
Pazar. Baba bugün evde değil mi kızım?
Evet.
Aferin. Ben size yeni aldığım bebekleriniz için makyaj setini getireceğim, tamam mı? İçinde ne var? Ayna var. Tarak var. Şimdi getiriyorum, tamam mı? Bekleyin beni burada. Beni burada uslu uslu bekleyin, tamam mı kızlar? Hadi bekleyin bakalım, ben geliyorum. Geldim. Bu poşetin içinde ne var? Ne var bu poşetin içinde? Hayır sen gelme, ben vereceğim. Otur oraya. Ne var babacığım bunun içinde? Şimdi içinde ne varmış söyleyelim. Tarak var. Tarak. Ne varmış? Söyle bakayım. Tarak.
Dalak.
Tarak, evet. Ayna.
Ayna.
Simay ayna var değil mi kızım? Evet. Başka? Saç kurutma makinesi. Tamam, şimdi veriyorum, tamam mı?
Tamam.
Alkış alayım. Bu Simay senin.
Benim.
Miray. Bu da senin, tamam mı kızım?
Tamam.
Şöyle gösterelim. Oley. Alkış alayım. Buyur kızım. Şimdi onları kim açacak? Siz açacaksınız. Ben mi açayım?
Üç.
Açayım mı ben?
Üç.
Tamam, geliyorum, açıyorum kızım. Bekleyin, tamam mı? Ne var? Aa, göster bakayım, bana göster. Miray göster bakayım. İçinde neler varmış? Toka, başka.
Ayna, bu ayna.
Ayna var, başka.
Benim
Bakalım neler varmış içinde.
ayna, ayna, ayna. Aç, aç.
Açayım mı babacığım? Evet, açıyorum.
Tamam.
Şimdi vereceğim Simay, dur. Önce Mi'ninkini açalım. Miray bu ne? Tarak.
Kalak.
Evet. Bu neymiş?
Dada.
Tokan. Bu neymiş? Saç kurutma makinesi. Simay seninkini de annen açsın, tamam mı kızım? Evet biliyorum, evet. Aa, Miray bu ne bu? Bu ne bu? Adını söyle.
Ayna.
Ayna. Evet. Bu bebeğinin aynası. Al bakalım.
Aa, neler varmış burada?
Ne?
Evet.
Aa.
Bak.
Bu ne? Bu da büyük ayna.
Bir de ayna.
Bu da böyle ayna. Bak böyle koyuyorsun. Aa! Bak nasıl durdu. Al bakalım.
Saçlarını kurutalım.
Evet, bunun adını bana kim söyleyecek bunun adını? Simay, bu ne? Tarak.
Lolak.
Miray adını söyle, öyle vereceğim.
Lolak.
Tarak, buyur kızım. Aferin. Şimdi bebeğinin saçlarını tara bakalım.
Simay, aynan çok güzelmiş.
Evet annesi.
Miray'ın da aynası. Süper.
Tarıyor musun?
Geliyorum.
Miray, sen yeni oyuncaklarını beğendin mi?
Güzel olmuş mu? Ona mı gösteriyorsun?
Ben
Ay çok güzel.
Simay, bebeğinin aynası nerede? Bebeğinin aynası nerede kızım?
Ayna nerede?
Bakayım, göster bana. Evet, iki tane aynası var. Oynuyor musun Miray?
Hani benim de? Hani benim de?
Annen de taksın.
Hani benim de?
Ay ne kadar güzel oldu.
Benim de?
Dur kızım dur, panik yok. Ben boyayacağım.
Da.
Miray. Bu ne, güzellik seti mi? Neymiş bunlar?
Ha?
Güzellik seti.
Ay.
Şimdi bana oradan tarağı göster bakalım. Tarak hangisi?
Bak ne kadar güzel oldu.
Oh.
Evet, çok güzel oldu.
Tamam.
Beğendiniz mi?
Merkez.
Simay, beğendin mi kızım? Takıldı mı saçları? Çok tülermiş. Aferin kızım, çok güzel tarıyorsun. Tara babacığım, şimdi öbür tarakla tara. Aferin kızım sana ya. Sen çok güzel saç tarıyorsun. Kuaför mü olacaksın yoksa? O ne? Tarağın kızım.
Aa tarak tarak.
Çok güzel tarağı var bebeğinin.
Bana bebecin.
Evet.
Bebecin.
Evet kızım.
Bebecin.
Bebeğin kızım.
Böyle aşkım. Böyle.
Miray. Bakar mısın bana bir?
Bebeğe göster bakayım, beğenecek mi saçlarını? Bebeğe göster aynada. Aynada göster bebeğe saçlarını.
Simay.
Beğenecek mi bakalım?
Aa, saçları çok güzel olmuş.
Evet, göster. Göster. He.
Ay böyle.
Miray, bebeği aynada göster bakalım saçlarını beğenecek mi?
Böyle tutuyorsun. Ay beğendi.
Ver ben alayım kızım.
Çok beğendi.
Bebeğin saçları mı dolandı ellerine, getir. Ver kızım alayım. Hoppa. Taranmaya taranmaya bebeğinizin saçları tülermiş. Arada bir tarayın böyle. Kurutuyor mu? Kurut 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 kurut.
Miray'ın saçına da toka takabilirsin.
Annesi bak Simay nasıl kurutuyor saçlarını. Nasıl ses çıkartıyor? Aa, içinde ne var? Miray, Miray bu nasıl ses çıkartıyor? Tokasını tak bakalım hadi. Şimdi bebeğinizin tokasını takın hadi. Hadi kızım tak bakalım.
Geldi.
De hadi kızım tak bebeğinin tokasını.
Saçını.
Sana bak onu takarsan sana kocaman bir alkış. Miray o tokayı tak sana kocaman bir alkış. O saç kurutma makinesi. Evet. Simay kurutuyor mu? Yeter çok kuruttun. Yaktın saçlarını çocuğun. Bebeğinin saçlarını yaktın. Tarak.
Oh. Oh.
Saçı mı geldi eline? Alayım. Alayım babacığım, alayım babacığım. Al. Aldım bebeğim, aldım. Aldım prensesim.
Dayak. Oh.
Bakayım bebeklerinizi Tarakta da mı var? Tamam alayım kızım. Kopmuş kızım. Saçı kopmuş bebeğin.
Dokuz.
Miray. Çocuklar bebekleri gösterin bakayım bana. Simay sen de göster bebeğini.